Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizler için karşı taraf sizden neler gizliyor ve hakkınızdaki düşünceleri neymiş bunları öğrenmek için niyet ettim. Kartlarımı önceden karıştırdım ve seçtim. Siz de şu an videoyu durdurup niyet edebilirsiniz. Ben zamansız bir zamana niyet ediyorum. Bu videoyu istediğiniz zaman izleyebilirsiniz. Lütfen size yakın olan şeyleri kendinize alın. Söylediğim her şey size uymak zorunda değildir. dört adet karşı tarafın sizden neler gizlediği için kart seçtim. dört adet de karşı tarafın düşünceleri ve bir adet de sonuç kartımız var. Sonuç kartımı kenara koyuyorum. Ben kartlarımı açmaya başlıyorum. Dediğim gibi siz şu an videoyu durdurup niyet edip sonrasında tekrar başlayabilirsiniz. Bakalım. Ee, ilk dört kartım karşı tarafın sizden neler gizledikleri. Evet, bakalım karşı taraf şu an sizden ne gizliyormuş. Ee, öncelikle şunu söylemeliyim ki bu durum biraz kadersel bir durum gibi gözüküyor. Yani ilişkiniz biraz kadersel bir ilişki. Ee, bu da ne demek? İyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Gördüğüm kadarıyla iyi bir şey. Ee, ben sizden neler gizliyormuş? Başlayayım bunları anlatmaya. Kader çarkı e, ilişkinizin kadersel bir ilişki olabileceği gibi aynı zamanda karşı taraf sizden ne gizliyor? Ee, ağır sorumlulukları olabilir bu kişinin. Ee, yani işiyle ilgili problemlerinin olduğunu görüyorum. Ee, şu an işi çok iyi gitmiyor olabilir ya da ortaklıkları bozulmuş olabilir. Ee, yakın zamanda bir kayıp yaşamış olabilir bu kişi. Ee, şu an çok da iyi bir dönemde değil. Belki şu an bunu size belli etmiyor işiyle ilgili problemlerini. Fakat bu yüzden e, uykusuz kaldığını bile görebiliyoruz. Kendisi bu konuyu kafasına çok takmış gibi gözüküyor. Ee, belki şu an maddi açıdan da sıkıntı çekiyor olabilir. Ee, işleri yolunda pek iyi gitmiyor gibi görüyorum. Fakat bu kişi aslında gayet güçlü ve işine çok önem veren birisi ve e, güvenilir de birisi. E, bu kartla aslında bu kişi başarılı bir tüccarı temsil eder. E, fakat kötü şeyler yaşamış işiyle ilgili ama kılıç asıyla birlikte ben ortaklıkların ya da işiyle ilgili problemlerin düzeleceğini düşünüyorum. Yani yeni ortaklıklar kurabilir ya da işine tek başına devam edebilir ama bu kişi mantığını ön planda tutan birisi.
E, bu yüzden çok da zorlanacağını düşünmüyorum. Sadece talihsiz bir dönem yaşamış ki şu an bulunduğumuz dönemde de işlerinin bozulması zaten çok muhtemel. Fakat bunu size çok da belli etmemeye çalışmış. Ama bu durumu atlatacağını görüyorum zaten. Gayet hırslı ve başarılı bir kişi. İşine gayet önem veren birisi bu. Ee, bu durumu atlatacakmış gibi görüyorum ben. Zaten e, sonrasında bu gizlediği durum, işiyle ilgili durumlarından dolayı e, belki size bu dönem çok yakın davranmamış olabilir. Fakat düşüncelerine gelirsek, e, dediğim gibi başarılı bir kişi. E, bu kartta zaten iç ve dış zenginliği temsil eder. E, maddi manevi rahatlayacağını görüyorum. Düşüncelerinde bunlar var. Ki bunları da bana kalırsa gerçekleştirecek. Çünkü ölüm ve joker kartı var. Bunlar da yeniden başlamak anlamına gelir. Ki Aziz kartıyla da evlilik gördüğümü söyleyebilirim. Aslında şöyle, e, muhtemelen bu kişi bu sıkıntıları yaşadı ve e, bu yüzden belki size evlilik konusunu açmıyordu. Fakat yakın zamanda bunları atlat, atlattıktan sonra e, sizinle evlilikle ilgili bir konuşma yapacağını söyleyebilirim. Yani Aziz kartı direkt olarak e, karşılıklı sevgiyi temsil eder. E, muhtemelen bu süreci atlattıktan sonra zaten ölüm ve joker kartıyla da yeni bir başlangıç yapmak isteyecek. Belki dediğim gibi maddi sıkıntılar çektiği için e, evliliği erteliyor olabilir bu kişi. Ama bunları halledecek ve direkt olarak kafasında sizinle bir birliktelik olduğunu görüyorum. Yani ilişkinizi bir üst boyuta taşımak olduğunu görüyorum. Çünkü yeni bir başlangıç yapmak istiyor kendisi. Ee, gördüğüm kadarıyla da gayet güvenilir ve iyi bir kişilik. Ee, biraz tutucu bir kişilik olabilir ama yani para konusunda e, çok savurgan biri değil aslında. Bu da gayet iyi bir şey. Ee, kendine güvenen düzgün bir kişi olduğunu görüyorum ben. Ee, bu durumu size belli etmese de aslında birçok sıkıntı yaşamış ve yaşıyor şu an. Ee, ama halledeceğini söyleyebilirim. Yani kafasında gerçekten bu işle ilgili problemlerini halledip sizinle evlilik konuşmak, belki evlilikten önce nişan için bir adım atmak olabilir. Bu konuyu sizle konuşacak. Ama dediğim gibi neden böyle olduğunu düşünüyorsanız size yansıtmadığı işle ilgili problemleri olabilir. Belki de ortaklarıyla ilgili bir problemi vardır kendisinin. Ama düzeltecek çünkü gayet mantıklı ve hırslı bir kişilik bu kişi. Ee, bakalım sonuç kartımızda ne çıkacak?
Aşıklar kartı çok güzel. Dediğim gibi bu kişiyle kesinlikle evlilik yoluna gireceğinizi söyleyebilirim. Çünkü birbiriniz arasında harika bir uyum var, harika bir çekim var. Ee, bu kişiye gayet güvenebilirsiniz. Aşıklar kartı zaten söyleyecek çok da bir şey kalmıyor sanırım. Aziz ve aşıklar gayet güzel. Joker yeni bir başlangıç. Kesinlikle evlilik yoluna gireceğinizi söyleyebilirim. Bu durumu kafanıza çok takmayın ikiniz de. Çünkü geçeceğini söyleyebilirim. Gayet güzel bir döneme gireceksiniz. <clears throat> Hem maddi hem manevi sıkıntınız kalmayacak. Ama dediğim gibi sadece birazcık e, tutucu bir kişilik, geleneklerine bağlı bir kişi de olabilir bu kişi. Onun dışında hiçbir problem görmüyorum. Umarım sorunları atlatıp güzel bir evlilik yoluna girebilirsiniz diyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olup videomu beğenmeyi lütfen unutmayın.